Herkese merhabalar, Planner Sims'e hoş geldiniz.
Flash Begoy.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Fenosa Labratus Gorch Bach.
Bu hafta sonu yine evdeyiz. Hafta içi de evdeyiz ama hafta sonu daha da <laughs> evdeyiz. O yüzden hemen sıcağı sıcağına size bir video <laughs> göndermek istedim. Şöyle kaldığımız yeri hatırlatmak açısından. En son Ragnar'ın <laughs> o ara dönemini vesaireyi falan kesip toplayıp biçip yine aynı anda aynı yurda ve yurdumuzu değiştirdik tabii ki de aynı yurda gelebildik. Farklı bir yurttayız. Artık Ingrid'in son dönemi, bu dönemin sonunda <laughs> nasıl olduğu ile ilgili hiçbir fikrimin olmadığı mezuniyet töreni gerçekleşecek.
Boy Yabiba Squat.
Ay o ne pislik Allah aşkına. Ay. Ay yeşil kokuyor. Koku şu an geldi bana. Ay. Ragnar kalk.
Sensei.
Ay bu Ingrid'in bu debate merakı, bu tartışma münazara sanatına, gerçekten bir sanat, sanatına olan merakı beni öldürüyor. Gördüğünüz gibi bir adamı daha haşladı. Yani tabii aldığı dersler, yetenekleri, kendini geliştirmesi, bunların hepsinin sonunda müthiş keskin bir münazaracı oldu. Ve bunun faydelerini <laughs> tabii ki de görüyoruz. Siz takılın çerezler. Ragnar, Ragnar. Ragnar artık işi çok ciddiye alıyor. Ben Ragnar konusunda artık bunu bir gurur meselesine <laughs> çevirmiş vaziyetteyim arkadaşlar. O notlar düzelecek.
Shibi Yaba.
Düzelmese de sınıfta kalınmayacak ve bu okul bitecek sevgili Ragnar.
Chelner. Oh, Panadayola.
Ay Ingrid, şu münazara kıyafetini değiştirsem mi ya? Neyse. Şimdi birazcık yurdun fasilitelerini kullanmak adına ben çamaşır falan yıkatmayı düşündüm. Çünkü sürekli topla, biriktir, başkasına yıkat falan, bunlar zor şeyler ve lüks bir yurtta kalıyoruz. O kadar bir para veriliyor <laughs> yani bu yurda. Neden fasilitelerinden faydalanmayalım? Tabii ki de faydalanalım. Şimdi geldik en civcivli kısma. <laughs> En civcivli kısım dediğimde Ingrid'in resim yeteneği. Şimdi bunu daha önce ne kadar vurgulayabildim bilmiyorum ama Ingrid çılgınlarcasına resim yapıyor ve bu artık profesyonel bir raddeye geldi. Masterpiece falan çıkarabiliyor bir başyapıt şeklinde.
Ara ara onun resimlerini koyacağım, yaptığı resimleri. Ya bayılıyorum. Her o tuvalin başına geçtiğinde bir merak kaplıyor beni, bu sefer ne yapacak diye. Hiç şaka. Aa, Final Grace'i geldi. Evet, tamam. İyi kötü fark etmez, geçtik mi? Evet. Başka bir term istiyor muyuz? Evet. Aynen devam. Ragnar. Çak 4 dersi. Hı. Devam. Şimdi yine tabii ki aynı yurttayız. Evet. Yine bursumuzdan ödeyelim. Güzel. Ragnar işi ciddiye alıyor <laughs> arkadaşlar. Ragnar işi çok ciddiye alıyor ve lütfen yani siz de en az Ragnar <laughs> kadar bu okulun bitmesi işini ciddiye alın. Bakın görüyorsunuz. Çok ilginç resimler yapıyor. Ben sırf şu şeyler için böyle bekliyorum arkasında. Bakalım ne yapacak, bu sefer ne çıkaracak vesaire. Hepsini inventory'sine koyuyorum. Kendi eşyalarının olduğu yere. İstediği yere götürüyor kendisiyle beraber. İstediği duvara. <gasps> Final. Graduation ceremony arkadaşlar. Mezuniyet töreni diyor. Şimdi mi? Ne zaman? Ne zaman? Bir dakika arkadaşlar, bu kadar az bilgiyle, elimizde bu kadar az veriyle ben bu oyuna devam edemem. <laughs> Lütfen. Lütfen, ben bilgi eksikliğinden nefret ederim, yapmayın. Bu arada konuşurken bir zaman geçti ve ben hala bekliyorum töreni. İnşallah kaçırmadık. Şaka yapmıyorum. İnşallah kaçırmadık yani. Ya kaçırdıysak? <laughs> Şu çizdiği şeye bakar mısınız? Allah'ım, bayılıyorum şu kızın yaptıklarına.
Ah, Glenohosi. Uh-huh.
Ve hala bekliyorum. Şaka değil. Ama kaçırmadık çünkü tören daha mezun olduğumuz falan gibi bir şey gelmedi. Ya böyle bir kızlarla oturup ay ne güzel de yurtmuş artık gidiyorum falan duygusallığına Ingrid şu an kapıldı. Ben size bunu açıkça söyleyeyim. Ama bilmediğiniz bir şey daha söyleyeceğim. Bunun sebebi ay kızlar, ay yurt, ay üniversite, işte bu hayat, gençlik falan değil. Ingrid'in derdi yıllardır arkadaş olduğu ama son zamanlarda arkadaşlıktan biraz daha öte duygular hissettiği Ragnar'la yollarının artık ayrılacak olması. Ingrid'i biraz telaş sardı ve gördüğünüz üzere Ragnar'la çok ender konuşuyorlar.
Buena. Oh, Kissanoi Suizo.
Çünkü ikisi de kendini alıştırmak istiyor bu ayrılığa.
Subao Habari. Umfra
Ve Yani neyse, bu arada şu özelliği de söyleyeyim. İçimde kalmasın. Bir fotoğraf karesi çekip onun resmini yapabiliyorsunuz. Ben yerdeki halının desenini çektim. Şimdi o deseni aynen şeye geçirecek. Resme geçirecek ve gördüğünüz gibi aynen yansımasını buluyor olacağız. Evet, Ragnar'la Ingrid. Şimdi bu tek taraflı mı?
Yabasane.
Yoksa Ragnar'ın da ilgisi var mı? Mesela Ingrid bunu bilmiyor. Ragnar da Ingrid'in ne hissettiğini bilmiyor. Seremoni, seremoni, seremoni arkadaşlar. Tamam. Bekliyoruz. Biz beklemeye devam ediyoruz. Demek ki kaçırmadığımız şu an garantilendi. İlk mezuniyet deneyimi kaçırsam ağlardım şurada. Tam şu an ağlayıverirdim. Hoppa. Okey, tamam. Gidiyor. Ho, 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 ho. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok hızlı oldu. Bir dakika. Bu kılık ne kızım Ingrid? Allah'ım ağlayacağım. Çocuğunun mezuniyet töreninde ağlayan ana babalar gibiyim. <laughs> Ingrid. Arkadaşlar bu bölüm benim için çok duygusal <laughs> olmaya başladı. Bunu kaldıramayacağım artık. Oo, şuraya bakar mısınız? Baby Ingrid'in mezun oluyor ya. Aa, arkadaşları da geldi. Kaç kişi gelecek? Ne olacak? Nasıl olacak? Ay kep töreni, ay her şey nasıl olacak? Bir dakika. Ben konuyla ilgili hiçbir şey okumadım.
Dabishi.
Ne olacak şimdi? Evet, mezun oluyoruz. Ha ha hi hi, çok iyi.
Oba.
Aa, herkes geliyor.
G.
Şu binanın içine mi gireceğiz acaba? Ben bu arada tabii anları ölümsüzleştirmek için binaya da giremiyoruz yalnız. Nerede olacak bu iş?
Yebu.
Şey de gelmez. Aa! Ne? Bir dakika. Nereye? Kayboldular. Arkadaşlar boşluğa bakıyorum ve bekliyorum şu an. Çünkü yanlarına gidemiyorum. Yani üstüne tıkladığımda beni bir yere götürmüyor.
And
Hayırdır? Bir dakika. Kep atıldı. Saniyesinde gelindi ve bu iş bitti mi şu an? Bir dakika. Kızlar nereye gidiyor? Kesin bunun devamı olması lazım. Ya o kadar değil. Nereye gidiyor bunlar? Biraz takip. Nereye? Ay vallahi hiçbir yere gitmiyorlar. Yurtlarına gidiyorlar.
Biz de gidelim, ne yapayım yani şimdi? Hah, geldik. Çok lazım, geldik. Şimdi ben bilgisayarda bakayım acaba ne durumda gözüküyor. Ya Ragnar. Ragnar'ı da gitsin. Ragnar nerede? Ayıp oluyor bak, kız mezun oldu. Ragnar neredesin? <laughs> Allah'ım yarabbim, mekik çekiyor. Şimdi buradaki durumu anlatıyorum size. Ragnar umurunda değilmiş gibi hani <laughs> ya Ingrid mezun oldun, tebrik ederim tatlım.
Naya Flu.
Bunu zaten hak ediyordun ve benden önce mezun olacağın çok belliydi. Sen mükemmel çalışkan ve zeki bir kızsın zaten ama
Cool.
yani sanki bundan sonra bilmiyorum nasıl olacak, ne düşünüyorsun?
Detroit. Bara.
Yani Ragnar, ne düşünebilirim?
Hey.
Artık mezun oldum ve gideceğim.
Su. Yeah.
Sen de bir iki dönem sonra mezun olacaksın ve bir işe gireceğiz.
Su Su.
Hayatlarımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Besh.
Omo.
Senin bir kız arkadaşın vardı diye biliyorum.
Sikafloof. Wanafashlik. Abrosa Dopa.
Evet Ingrid, ben de senin bir erkek arkadaşın vardı diye biliyorum.
Physical hey. Galpa Fatep. Kanopa Kampe.
İnşallah her şey bizler için çok iyi olur. Minvalindeki acı dolu bir konuşma geçiyor şu an. <laughs> Ama <laughs> yani buradan hani hayatlarımıza devam edeceğizdeki o acılık birazcık yürürsün buradan be Ragnar.
Cha.
Jessene Lanaga.
Nereye?
Girabu
Ragnar, hello. Yemek yemeyi. <sighs> Bana bir şeyler oluyor. Gel buraya. Yani taşınmana yardım edebilirim istersen.
Wissa Dim? Ah, Bombadoy.
Tabii ki ben her zaman buradayım. Ama gerçekten gidiyor musun Ingrid?
Dom Sabuna. Arp. Aga Aga.
Yani bir yolu neden ki Ragnar? Yani neden bir yolu olsun ki? Burada kalman için ne sebep olabilir ki?
Oh.
<laughs>
Yani işte bilmiyorum Ingrid, belki hani sonuçta sen yüksek lisans falan diyordun.
Umoy.
Belki başka bir bölümde yüksek lisansa hemen başlamak istersin ve bu sayede yurttan ayrılmazsın. Hani parasını ödedik ki o yüzden söylüyorum falan. Bilmiyorum Ragnar ama sanmıyorum çünkü beni burada tutacak bir sebep şu an göremiyorum.
Waksa. Imba.
Görmeli miyim?
Sabadoy.
Bence görmelisin. <laughs> Burada bir sebep görmelisin. Seni tutacak bir sebep.
Garza.
Oh.
Su Su.
Arkadaşlar. Geliyor gelmekte olan. Woo! <laughs> <gasps> Aa, bu bölüm neden bu kadar duygusal? Arkadaşlar 4 sene içinizde birine karşı hislerinizi tutarsanız böyle lak diye paldır küldür her şey gelişmek zorunda kalır. Seviyorsanız söyleyin, içinizde tutmayın. Bakın pandemi var, ne dışarı çıkabiliyoruz, ne annemiz ne babamız, hiçbir şeyimizi göremiyoruz. Çok önemli. Bugün varız yarın yok, sevdiğinizi söyleyin. Ben şu raddede bu toplumsal mesajı verip şu an hala ilk mesajın atılmasını bekleyen kardeşlerime bir uyarı. Yapmayın, etmeyin. Hayat çok kısa. Bakın ben şimdi ne yapıyorum? Aşk uğruna hemen Ingrid'e yalandan başka bir eve bir günlüğüne çıkardım. Orada şimdi hemen bilgisayar bulup yeni bölümünü seçtireceğim. Ve yüksek lisansa değil, <laughs> yeni bir üniversiteye başlamış olacak. Yani çift üniversitesi olmuş olacak, çift diploması olmuş olacak. Neden? Ragnar'cığından ayrılmasın diye. Bakın aşk yaptırır bunları. Bence şu an çok mantıklı bir <laughs> hareket. Bakın sıfırdan yeni üniversite ilk kez giriyormuşuz gibi. Üniversiteyi değiştirmeyeyim ama bölüm olarak... Şimdi ne seçebiliriz? Yani önceki bölümünden çok alakasız bir şey olmasın istiyorum. Mesela drama olsa, tiyatro. Yani olmaz. İletişim. Sanat tarihi. Yani art kritik olabiliyormuşuz. Pek sarmadı beni şu an. Tarih olabilir. Benim ilk düşündüğüm oydu. Çok da zorlamayacağım galiba. Seç kız dersleri. Seç kız dersleri. Bir tane de elektif alalım. Elektifsiz yapamaz. İlla kendini geliştirecek. İlla. <laughs> Ay şu an hala olayın şokundayım. Ragnar'la Ingrid sevgili oldu. Hemen seç şurada, hemen. Heh, bak Ragnar orada bekliyor. Öde bursundan. Mükemmel. Bakın. Reunion, yeniden buluşma. Hiçbir şey olmamış gibi. <laughs> Yine ders çalışma. Ha, şu an onlara tamamen böyle kalp içinde sevgili gözüyle bakıyorum. Gözüyle bakmama gerek yok, öyleler <laughs> zaten. Ah arkadaşlar. Çok mutluyum. Ama çok da duygusalım. Bu arada Ingrid yeni bir döneme, yeni bir bölüme başlarken biraz tarz değiştirmek istedi. Ayrıca yeni bir ilişkiye başlarken. O yüzden siz Ingrid'in yeni makeover'ıyla bu bölümü kapatın. Ben de sizlere hoşça kal diyeyim. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.